Sevgili dostlar, Osmanlı Organizasyon olarak söz ve nişan tepsilerimizde modern, biraz daha dizayn edilmiş modern e, tepsilerimize geçtik. Ve yüzüklerimizi gördüğünüz gibi yerleştirdik. Harika bir aşk çiçeğimiz var ve gördüğünüz gibi mumlarımız söz ve nişanlanan çiftlerimiz için sizleri bekliyor. Küçük ayrıntılar çok göz alıcı sevgili misafirlerimiz. Gördüğünüz gibi. Daha sonra bunları tamamen ayrı ayrı olarak da kullanılabiliyorsunuz. Bunlar parça parça olarak veriliyor ve bu şekilde sadece o geceye mahsus dizayn ediliyor ve sonra bunları farklı alanlarınızda kullanabiliyorsunuz. Çünkü bunlar Osmanlı Organizasyon adına çok kullanışlı bir şekilde tasarlandılar ve bir tane daha çifti yok.